Hepinize selam dostlar. Bugün Enes kardeşimle beraber rekabet yoldaş girelim dedik. Girmez olaydık.
Amına koyayım, Mevlana geldi ya. Orada şey ya.
Böyle yoldaşın ta anasını
Solunda. <laughs> Beyler zaten beni YouTube'dan tanırsınız. Phoenix One. iki K abonem var, üç K yapalım hadi. Yaptı ayıp ya.
Enes ya. Vallahi var ya, bir yoldaş girelim dedik.
<laughs>
Tam anlamıyla.
Valorant girelim elden sonra. <laughs>
Bak şimdi direkt vuracak.
Video editini ben yapacağım. Full H S yediğin yerleri kanka. H S yemeye çalış videoda.
Oğlum.
Mal mal.
<laughs> Helal lan Enes.
<laughs> Mal.
Hadi lan alırsın.
Easy.
Hadi hadi alırsın. Mal o mal.
Adam nerede?
Diğeri, diğeri kötü baya. Alırız biz bunları ya.
Ama ya yedi canım var.
Alırız biz bunları.
yedi canım var.
Az zorlasak alırız biliyor musun?
Yok knife.
Kanka bunlara knife yemeyeceksin. Gel gel. Gel kanka.
Galilara. P doksan aldık kanka bunların. Ben One Tap V üç yazmış bir de Avel.
Dur dur dur.
P doksan kanka bunlara P doksan.
<laughs> Oğlum ya yanındaki adam da göte bala rank musluyor ya.
Boost atıyorlar oğlum, boost boost.
Abi bilmiyorum bile maçı ben ya.
Go.
Gel gel gel.
Hadi gelin mi aptal olur.
Gel lan gel gel gel. Gel bir şeyler deneyek gel gel.
Run boost deneyelim hadi. Altıma gir.
Tamam birisi gitti bak geç Enes geç. Aynen kanka git oradan.
Kanka.
Abi.
Ananı.
<laughs> Oğlum adam beni nereden vurdu? Senin pingin mi var?
Hayır yok.
Dur dur.
elli.
Bıç geldi. Knife yaz kanka, knife yaz. Dur yazayım knife. Tamam geliyor.
Gel.
Adam
Gel aslan parçası gel. Gel.
helal be Enes.
Aaaa! V üçü beyler bakın benden örnek alın. Ben e, X X, X X Pro Knife Round Knife diyor.
Dur hadi dur. Evet, boş yapan boş yapan bir arkadaşımız bu da. sekiz sekiz yaz, adamlar da sekiz sekiz gelecek zaten hani.
Hayır hayır.
Dur dur dur.
Köpek.
Harbi köpek ya.
Cracker ya.
Böyle bir vuruş mu var amına koyayım ya?
Ya. Buradan Karan'a selam.
Kim ya?
Karan olacaktı şimdi. V üç ile tebleyecekti de işte.
Enes sen de hile aç lan. Hile hile ha. Sen de hile aç.
Yok kanka.
Hile hile yapalım.
Yok kanka. Hesabımı banlatamam. Çok özür dilerim. On level'e Steam şeyim falan filan var. Hiç girmeyeyim o işe.
Ya sıçtık, bu ne ya? Ya ama böyle olmaz ki acı.
Kanka full H S'ye bak. Full H S yemeye bak. Çünkü çok güzel edit yapacağım ben sana.
Oğlum <laughs> E S beni niye editliyorsun? Salak mısın sen?
Kanka her H S yediğinde
Nasıl E S yediğimi mi edit şey yapacaksın?
her H S yediğinde Bruce yankısı koyacağım böyle.
Aga bu değil de dur kanka dur dur dur.
Ben pusacağım.
Şu şeyler duvarlar şey geçiriyor.
Oğlum H V H açtı zaten.
Bak benim olduğum yere sen bak.
Kesin ben
Adam buradan gelecek ki sen bak buraya gel. Aga bu ne?
Kanka crack bunlar, crack. V üçü crack dediler, anası sikildi senin. D L L kullanan herkesin annesini sikeyim arkadaşlar buradan.
Olmaz ne? Aynen, hile kullanan herkesin annesine selam olsun.
Aa, hop, ben de hile kullanıyorum yavaş. Tabii.
<laughs> Gel Enes gel gel oğlum.
Arkadaşlar siz de benim gibi hile kullanırsanız böyle adamlar gelir.
Beraber yapmamız lazım oğlum. Gel gel. Gel Enes, Enes gel hadi.
Beyler güven faktörüm de yüksek yani, anlamıyorum. Bu arada Steam benim C S G O sunucuma Aa, Enendok, Enendok, Enendok.
Aga adam orada orada.
Aa, alamadım.
Enes neye süzmüşsün la?
otuz bir vurdum.
O adamı nasıl vuramadın oğlum?
Oğlum Enendok bunlar ya.
Bu arada bu arada arkadaşlar bu benim şey hesabım değil.
İki kere adam öldü, ikisini de ben öldürdüm.
Ana hesabım değil. Ban yedi çünkü ana hesabım.
Benim hesabım.
Bu Enes'in hesabı.
Ama karakterlerime bak be, ne kadar güzel.
Böyle işte arkadaşlar, böyle orospu çocuk hile olanların analarını götten.
Ya bak hilelere laf etme aga. Legit oynamak bir kere global olmaktan daha, daha zor bir şey aga. Bak ciddiyim. Ama bak H V H kadar kolay bir şey görmedim ben hayatımda.
Nerede kanka nerede? Dur ben ses.
Ay, H V H de sor bak. Ha, karşına gelir kanka bir tane game sense skeet'li adam.
Oğlum.
Ebene kayar.
Aga.
Ne doğruya doğru. H V H de zor yani.
Uf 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 bu ne?
Bak karşına hile gelmesini istemiyorsan Faceit gireceksin amına koyayım.
Neyse. Hileyi parayla satın mı alalım? Bunu mu istiyorsun?
Hayır. Sen almazsın oğlum, senin P C iyi amına koyayım.
Oğlum.